Bu civarda e, kiralar yedi lirayla sekiz lira arası başlıyor. Yani o da e, oturabilecek konumda değil daireler. Yani bodrum katları, hani eski yapılar, zaten yeni yapılara güç yetmiyor. Ama bu sadece buraya özgü bir şey değil. Bu İstanbul'un genelinde böyle. Çünkü mal sahipleri de diyor mesela benim dairem bir milyonda oldu on milyon. on milyonluk daire tutsana iki lira üç liraya kiraya vermem diyor adam. O da kendince haklı. Yani bu sorun mal sahipleri veya kiracı değil. Sorun sistem. Sistem buna el veriyor. Ya illaki bir çözüm olması gerekiyor. Buna bir sınırlandırma koymaları gerekiyor. Gerçi yüzde yirmi beş konuldu ama bu yeterli değil.
Hı hı.
Adamın on milyar kirası yüzde yirmi beşten gene on iki buçuk milyar yapacak mesela.
Hı hı.
Yani bu, bu da çözüm değil. Yani burada mağdur olan kiracılar.
Hı hı.
Yani zor. Yani bu ülkede, yani bu İstanbul'da kiracı olmak çok zor.
Peki tam sizin sokağınızda bir binada da aynı şekilde bodrum katında ve rutubetli eski bir bina. Ee, burada da çok fahiş bir fiyat verilmiş kira için.
Evet.
Bunun için ne söylemek istersiniz?
Heh. O da şimdi ayrı bir konu. O da şimdi tamam vermiş. O da kendi kafasına göre bir fiyat koymamış.
Hı hı.
İlla ki sormuştur buradaki emlakçılara. Yani bir fiyat almıştır.
Hı hı.
Yani ona göre kendisince bir fiyat koymuştur. Yoksa kafasından tutup da sekiz milyar demez. Adaletli değil.
Hı hı.
Değil ama şu anki sistem buna elverişli. Yani buna, seni buna yöneltiyor yani.
Hı hı.
E sekiz lira on lira kiralar olmuş zaten. Ya değil sekiz buçuk lira yirmi lira da maaş alsan hani zor. Bu e, İstanbul'da geçinmek zor.
Peki buradaki evin kiraya verilebileceğini düşünüyor musunuz? Sizce kiralanır mı?
Verilir. Verilir. Müş- müşteri de bulur yani.
Hı hı.
Çünkü insanlar yani ev bulamıyorlar.
Hı hı.
Hani artık ucuza pahalıya bakmıyorlar. Bir önce ev bulup başımızı sokalım istiyorlar.
E, kiralar evet çok yüksek. Yani e, gerçekten en düşük kira şu an bu bölgede yedi sekiz bin civarı. Yani bu da en düşük. O yüzden e, insanlar ev bulmakta hem zorlanıyor. Bu ev bulmayı boş e, geçiyorsun. E, onun haricinde e, ev bulduktan sonra bir sene içinde iki kere üç kere zamla karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu durum da kötü. E, bütün ev sahipleri tabii aynı fikirde değil.
Hı hı.
Ama genel olarak e, büyük bir sıkıntı var kiralarla ilgili. Düzelmesini bekliyoruz. En büyük umudumuz bu.
Hı hı.
Yani şu anda herkes istediği bir evde oturamıyor yani. Yani mecbur kaldığı bir evde oturuyor. Artık kiraya bütçesine uygun bir ev bulmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bütçeye uygun bir evde oturmaya çalışıyor ama bu da çok zor, çok pahalı. Yani en düşük dediğim gibi yedi sekiz bin, on bine var, on beş bine var.
Hı hı.
Bunlar bir de küçük metrekare olarak da çok küçük evler.
Hı hı.
Yani bir artı bir evler sekiz bin liradan başlıyor, on bin.
Hı hı.
E, iki artı birler, üç artı birler on beş bin, on sekiz bin o civar. Bu rakamlar doğru yani, ben duyduğum bunlar. Yani şeyden, internetten de girip bakılabilir. Yani çok yüksek. Ben de bir ara görmüştüm öyle bir ilan. Yani oturulacak gibi değil tabii de. İnsanlar mecbur kaldıkça oturuyor. Bu daha çok dışarıdan gelenler, bu e, Suriyeliler veyahut da Afganlar diyelim. E, bunlar genelde o tarz yerlerde tutuyor. Onları da artık e, kandırıyorlar mı diyeyim artık. Nasıl diyeyim bilmiyorum ama. Ama yani verilecek bir kira değil. Dediğim gibi yani ben de ilanlarda görmüştüm. Hatta internette paylaşılmıştı.
Hı hı.
Yani artık insanların vicdanına bırakıyoruz bunları. <laughs> Yapacak bir şey yok.